Herkese selam. Bugün aslında uzun zamandır konuşmak istediğim bir konudan bahsetmek için buradayım. Bence çok önemli bir konu ve teorikte fark edilmesi çok kolay gibi görünse de pratikte bunun ayrımını yapmak gerçekten zor olabiliyor. O yüzden kendi öğrendiklerimi bu anlamda sizinle paylaşarak nasıl daha bilinçli hale gelebileceğimizden bahsetmek istiyorum. İşte bu bahsettiğim konu Türkçe'ye yeşil yıkama olarak çevrilmiş olan greenwashing terimi. Aslında ben bu terimi ilk duyduğumda ne olduğunu tahmin edememiştim. Ama belli başlı araştırmalar sonucunda aslında çok da tehlikeli olabilecek bir kavram olduğunu fark ettim. O yüzden ekolojik yaşama geçmeye çalışan biri olarak alışverişlerimi ne kadar bilinçli hale getirmeye çalışsam da bu terimin gerçek anlamda ne ifade ettiğinden bir haber olarak buna devam edemeyeceğimi anladım. O yüzden sizleri de bu konuda biraz bilgilendirmek istiyorum. Daha önceki videomda sizlere kullandığım ekolojik ürünlerden bahsetmiştim. Ve ben size onları üzerinde yazdıkları özellikleriyle sundum. Yani aldığım ürünün arkasında %100 doğal ya da hayvanlar üzerinde deney yapılmadan üretilmiştir gibi ibareleri kendi sitelerinde ve ürünün paketlemesinin üzerinde yer aldığı için sizlere söylemiştim. Bunu da açıklamalarımda belirtmiştim. Fakat bazı ürünlerin üzerinde bunları resmi hale getiren sertifikaların bulunmadığını fark ettim. Ürünlerin üzerinde bu sertifikaların olmayışı beni birazcık şüphelendirmiş olsa da göz ardı ettiğim bir konu olduğunu fark ettim. Ama greenwashing ile ilgili araştırmalarıma devam ederken aslında çok da önemli bir nokta olduğunu öğrendim. Ben bu greenwashing terimini anlamak için sözlük anlamına bakmayı tercih ettim ilk olarak ve sözlük anlamında yazan cümleyi size paylaşmak istiyorum. Bunu Cambridge Sözlüğü şu şekilde çevirmiş. İnsanları bir şirketin çevreyi korumak için gerçekte olduğundan daha fazlasını yaptığına inandıran davranış veya faaliyetler. Aslında bu tanım bence ürkütücü ve yeşil yıkamayla ilgili daha fazla araştırma yapıp daha fazla öğrenmem gerektiğini bana gösteriyor. Yani demek istediğim aslında ekolojik ve çevreye zarar vermeyen bir ürün aldığımızı zannederken bunun tam aksi bir harekette bulunuyor olabiliriz ve bunu fark etmek aslında çok kolay değil ama ne kadar çok teorik bilgiye sahip olursak o kadar bu ayrımı yapabiliriz diye düşünüyorum.
Bu yüzden acaba bir şirketin herhangi bir ürünüyle ilgili greenwashing yapıp yapmadığını nasıl anlayabilirim? Bunu araştırırken aslında greenwashing'in 5 farklı yolla yapılabileceğini gördüm. Bunlardan ilki doğrudan greenwashing. Yani markalar ürünlerinin ekolojik olduğunu, çevreye zarar vermediğini ve herhangi bir canlıya zarar vermediğini açıkça belirtir. Ama bununla ilgili herhangi bir geçerli sertifikaya sahip değildir. Birçok farklı ürün görebiliyoruz üzerinde %100 doğal yazan, sürdürülebilir yazan. Ama üzerinde sürdürülebilir yazıyor olması için bir sertifika gerekmiyor. Bu nedenle insanlar bu yoldan kolaylıkla yeşil yıkama yapabiliyorlar. Bazı ürünlerin üzerinde geri dönüştürülmüş olduğu ya da kompost edilebilecek olduğu da yazıyor. Ama bu noktada bizim greenwashing yapılıp yapılmadığını ayırt etmemiz için sorgulamamız gereken en önemli noktalardan biri daha detaycı olup geri dönüştürülmüş yazıyorsa yüzde ne kadarı geri dönüştürülmüş, bunun açık bir beyanını aramak. Çünkü sadece geri dönüştürülmüş yazarak aslında %5'i geri dönüştürülmüş olan bir ürünü %100 geri dönüştürülmüş algısıyla satmak çok kolay. Yeşil yıkamanın yapılabileceği bir diğer seçenek ise dolaylı greenwashing olarak tanımlanıyor ve bunu dolaylı yoldan yapmak şu şekilde mümkün oluyor. Aslında hayvanlar üzerinde deney yapan ya da ekolojik olmayan, gerçekten sürdürülebilir olmayan ürünlere sahip olan markalar yeşil, çevre dostu ve pozitif bir ambiyans yaratarak hem ürünlerin paketlemesinde hem de kendi marka logolarında bunu kullanarak insanları bu yöne doğru yönlendiriyorlar. Yani özel olarak sattıkları ürünlerin %100 doğal, sürdürülebilir ya da ekolojik olduğunu üzerine basarak ifade etmeden sadece yeşil bir atmosfer yaratarak insanların algısını bu yöne doğru çekiyorlar. Bu anlamda örnek verilebilecek markalardan biri McDonald's'mış ve 2009 yılında aslında sarı kırmızı olan logosunu sarı yeşile çevirmiş. Tabii ki de insanlarda daha çevreci olduklarına dair bir algı uyandırıyorlar. O yüzden bir ürün satın alırken sadece o ürünün paketlemesine ya da markanın logosuna bakmak yerine gerçekten üzerinde bu konuyla ilgili resmi ibarelere yer verilmiş mi ve gerekli sertifikalar yer alıyor mu, bunları araştırmak. Bundan da bahsettikten sonra yapılabilecek bir diğer greenwashing yoluna geçmek istiyorum. Bu da gizli yeşil yıkama olarak biliniyor. Gizli olmasının sebebi aslında çevreye çok da önem vermeyen ve politikalarıyla çevreyi düşünen, hareketlerde bulunmayan büyük şirketlerin bu anlamda ürünlerini satamayacaklarını fark edip daha küçük yerel işletmeleri satın alarak onlar üzerinden bu ekolojik olmayan ürünlerin satışını sağlamak. Bu anlamda Gizli greenwashing gerçekten ürkütücü olabilir. Çünkü farkına varmak çok daha zor diğerlerine göre. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ben yerel üretim yapan insanlardan satın aldığım bir ürün olduğunda üzerinde sertifika bulamamak aslında doğal geliyor. Çünkü büyük endüstriyel şirketlere karşı çok güçlü olmadıkları için o sertifikaları almaları da onlar kadar kolay olmuyor. O yüzden her yerel üretim yapan markanın üzerinde sertifika yok diye ekolojik üretim yapmıyorlar anlamına gelmiyor. Ama tam tersi olmadığı anlamına da gelmiyor. Bu anlamda size anlatmak istediğim bir şey var. Ben katı şampuanımı Baboon Natural adresinden almıştım ve o markaya ait aldığım ürün sitede vegan ibaresi altında satılıyor. Ben bu greenwashing ile ilgili araştırmaları yaptıktan sonra gerçekten ciddi anlamda bir şüpheye düştüm. Çünkü ne sitelerinde ne de bana gönderdikleri paketin üzerinde herhangi bir şekilde vegan sertifikası yoktu. Bu konuyla ilgili şüpheye düştüğüm için üreticilere mesaj attım. Üreticiler de bu konuda bana şu şekilde bir geri dönüş sağladılar. Büyük endüstriyel şirketlerin karşısında küçük ve yerel bir üretici marka oldukları için bu sertifikaları almaları zor ve Türkiye'de herhangi bir şekilde hayvanlar üzerinde test yapılarak bir ürün üretilmesinin yasak olduğunu söylediler. O yüzden Türkiye'nin laboratuvarlarını kullanarak ürettikleri ürünlerde kesinlikle hayvanlar üzerinde deney yapılamayacak olduğunu ve ürünlerinin de aynı zamanda vegan olduğunu belirttiler. O yüzden şüpheye düştüğünüz durumlar olursa bu şekilde üreticilerin kendileriyle de iletişime geçebilirsiniz. Çünkü gerçekten her zaman sertifika almak o kadar kolay olmayabiliyor. Bahsetmek istediğim bir diğer greenwashing yöntemi ise politik yeşil yıkama. Bu durum da aslında çok tehlikeli. Çünkü bu sefer büyük şirketler aslında yaptıkları çevreye zarar verici herhangi bir faaliyetin yanında ağaç dikme, okyanus temizleme ya da çöpleri toplama gibi başka aktiviteler öne sürerek bu verdikleri zararın üzerini kapatmaya çalışıyorlar. Yani aslında çevreci olmayan ve daha fazla plastik atık üreten bir faaliyette bulunuyorlar. Fakat eş zamanlı olarak bu işlemi yaparlarsa bu işlem karşılığında o insanların adına, tüketicilerin adına ağaç dikileceğini söylüyorlar. Ya da o insanların adına okyanustan belirli miktarda çöp toplandığını söylüyorlar. Bu gibi politik sebeplerle yeşil yıkama yapabiliyorlar. O yüzden bir ürün alırken, ama bu ürünü alınca fidan dikilecekmiş ya da benim bu ürünü satın almamla birlikte okyanustaki plastikler toplanacakmış gibi ibarelere hemen inanmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Birazcık daha derin araştırmalara gidilmesi gerekiyor.
O şirketlerin gerçekten çevre koruyucu kaygılarla hareket ettiğinden emin olduktan sonra o ağacı dikmelerinin ya da o çöpleri toplamalarının bir anlamı olduğunu fark etmek önemli. Son olarak 5. yeşil yıkama yolu eklenti greenwashing olarak biliniyor. Bu durumda da bir şirket ürettiği plastik ürünlerin ya da çevre duyarlı olmayan ürünlerin yanında çevreye zarar vermeyen ürünler de üretiyor. Buna şu şekilde bir örnek vermişler. Hayvansal üretimin aslında hayvanlara ne kadar zarar verdiğini ve bu endüstrinin karbon ayak izini çok arttırdığı nedenleriyle satış gücünde kayıp yaşayan bir süt firmasının bu sefer plastik süt kapları yerine cam şişelerde süt satışına başlaması örnek verilebiliyormuş. Bunun dışında sadece plastik diş fırçası değil de ya aynı zamanda bambu diş fırçası da üreten bir firma yine bu greenwashing çeşidine örnek olarak verilebilir. Yani bu şirketler aslında bu çevre duyarlı ürünleri de öne sürerek, piyasaya sürerek duyarlı insanların algılarıyla oynuyorlar ve zaaflarını kullanıyorlar denebilir. Bütün bunları dinlediğiniz zaman aslında markalara karşı bir güvensizlik oluştuğunun farkındayım. Çünkü benim için de aynısı oldu ve o zaman ben hiçbir şeyi satın alamayacağım artık çünkü hiç kimseye güvenmiyorum ve üzerine onu yazmış olmaları hiçbir şey ifade etmiyor. Her seferinde birçok araştırma mı yapacağım, sertifika mı arayacağım gibi telaşlı düşüncelerle boğuldum. Aslında yeşil yıkama kavramının bu kadar ürkütücü olduğunu ben de bilmiyordum ama bu kadar şüpheci yaklaşmak yerine ve korkarak eleştiri yapmak yerine aslında daha bilinçli bir kontrol yöntemine gidilebilir diye düşünüyorum. Yani bir ürün satın alırken o firmanın greenwashing yapıp yapmadığını anlayabilmeniz için az önce bahsettiğim temel noktaları aklınızın bir köşesinde bulundurmanız faydanıza olur diye düşünüyorum. Açıkçası söylemek istediğim bir ürün alırken o ürünün üzerinde belirli sertifikaların olup olmadığına dikkat etmek. Bu anlamda her bir sertifikanın logosunun ne olduğundan da emin olmak gerekiyor. Çünkü benzer birçok sahte logo da üretilebiliyor. O yüzden o logonun gerçekten vegan ya da gerçekten hayvanlar üzerinde test yapılmadığını gösteren bir logo olduğundan emin olmak için bunlara da biraz aşina olmak gerek. Gerek kozmetik ürünlerinde gerek tekstil ürünlerinde bu konu her zaman gündemde tutulması gereken bir konu. Bu anlamda daha bilinçli davranabilmek için bir kıyafet satın almak istediğimde bile o kıyafetin neyden üretildiğini, nasıl şartlar altında üretildiğini araştırmak önemli. Normalde bu bilgileri Kıyafet satın alacağım siteden öğreniyordum. Bildiğiniz gibi birçok büyük firma Bershka, Pull&Bear ya da H&M ya da Zara, bunun gibi birçok büyük firma artık Join Life koleksiyonları üretiyor. Ve bu Join Life koleksiyonlarıyla aslında daha çevre duyarlı ve sürdürülebilir ürünler sunuyorlar. Ama tabii ki greenwashing ile ilgili bu kadar bilgi öğrenmişken sitede yazanlara hemen güvenemiyorum. Bu sitelerde de sadece sertifikalara odaklanarak araştırmamı yapıyorum. Şimdilik yapabileceğim en kolay yol bu diye düşünüyorum ve bir kıyafetin üretildiği ipliğin sertifikası benim için önemli. Boyasının sertifikası benim için önemli. Örneğin H&M bazı ürünlerinde ananas yaprakları, kenevir ya da kıyı şeridi atıkları gibi maddeleri kullanarak sürdürülebilir ve çevreye duyarlı ürünler ürettiğini öne sürüyor sitesinde. Tabii ki gerçekten bu maddeler o kıyafetlerin içerisinde bulunuyor mu, bulunmuyor mu bunu anlamak çok zor. O yüzden bu derecede şüphe uyandırıyorsa sizde mutlaka üreticilerle iletişime geçmelisiniz diye düşünüyorum. Tabii ki kendi resmi sitelerinden de birçok sertifikaya ulaşmak mümkün. Ben bu şekilde araştırmalarımı tamamladıktan sonra bir alışveriş yapmaya karar veriyorum. Bu konuyla ilgili bahsetmek istediğim küçük bir nokta daha var. Geçenlerde Buğday Derneği'nden satın aldığım küçük bir kitapçığı okuyordum. O kitapçıkta daha ekolojik bir hayat için atılması gereken birçok farklı adımdan bahsediliyor. Bir şirketin greenwashing yapıp yapmadığını anlayabilmenin kolay yollarından biri de size o şirketin üreticileriyle iletişime geçmek diye belirtmiştim. Bu kitapçıkta da benzer bir şey gördüğümde hem çok şaşırdım hem de çok mutlu oldum ve hemen aksiyona geçmeye karar verdim. Kitapçıkta anket tarzında bir form yer alıyor. O formu da sizlerle paylaşmış olacağım. Bence herkesin bu formu doldurup kıyafet satın almak istediği firmanın yetkililerine iletmesi gerekiyor. Ben bu formu internet ortamına aktardım ve bir mail formatında birçok farklı markaya gönderdim. Bu formda aslında öğrenilmek istenen şey şu. Tüketiciler bu formu doldurarak şunu beyan ediyorlar. Ben sizin şirketinizden bir kıyafet almak istiyorum ve bu kıyafetin üretiminde çalışan insanların çalışma koşullarından endişeleniyorum. Aynı zamanda üretimin ait olduğu yerler ya da benim istediğim kıyafetin üretiminde kullanılan ham maddelerin ne olduğu gibi bilinmez konularda bana bir aydınlatma yapmanızı rica ediyorum. Ve bu anlamda bana yardımcı olursanız teşekkür ediyorum gibi bir form. Bu form aslında tüketicilerin bir talep halinde olduğunu ve üretim yapılırken çalışma koşullarının ne olduğunu öğrenmek istediklerini, üretimin ham maddesinin o kişiler için önemli olduğunu ve bu kişilerin greenwashing yapan firmalardan çekindiğini açık açık söylüyor. Bu yüzden şirketlerin dönüşümüne de bir katkı sağlayabileceği düşünülüyor. Ben sizinle formu hazırlayan adresi de paylaşacağım. Siz de oradan girip formu aynı şekilde yetkililere iletebilirsiniz. Ben az önce bahsettiğim gibi belli başlı 6-7 firmaya gönderdim bu maili ve bana her bir firmadan geri dönüşler yapıldı. Benim mail attığım firmalar genel olarak bütün gerekli aradığım bilgilere web sitelerinden ulaşabileceğimi ifade etmişler. En başta da belirttiğim gibi web sitelerinde birçok bilgi yazıyor. Evet, doğru ama hepsinde teker teker hepsinde sertifika bulamadım. Ve sertifikaları bulamadığım sürece o konu hakkında greenwashing yapılıp yapılamadığından da emin olabileceğimi düşünmüyorum. Tüketicileri bu şekilde şüpheli olmaya iten bu yeşil yıkamadan korunmak için bence önce bilmemiz gereken birçok şeyi şimdi öğrendik. Sizler de en azından bu resmi sertifikaları tanıyarak, logoları öğrenerek bundan korunabilirsiniz. Herhangi bir kozmetik ürün olur ya da bir kıyafet olur, ayakkabı olur. Satın alacağınız zaman mutlaka hem sitelerinden hem de gerekirse yetkililerden detaylı bilgi almayı unutmayın. Tabii ki her satın alacağım şey için bu kadar araştırma yapmak istemiyorum ve bu kadar araştırma yapmak zorunda mıyım diyenleriniz de olabilir. Ama greenwashing kavramının nasıl farklı şekillerde tüketicilere sunulabileceğini sizlere az önce anlattım. O yüzden bu durum size de ürkütücü geliyorsa ve herhangi bir şekilde çevreye zarar vermeyen ürünler kullanmak istiyorsanız o zaman sizin için önemli olabileceğini düşünüyorum. Bugünkü sohbetimizi bitirmeden önce sizlere bu bazı resmi logolardan bahsetmek istiyorum. O logoları birazdan ekrana getireceğim. Ben bu logoları Buğday Derneği'nin yine kitapçığından aldım. Buğday Derneği'nin de doğruluğundan ve güvenilirliğinden emin değilseniz tabii ki Buğday Derneği ile iletişime geçebilirsiniz. Ben gerekli iletişim bilgilerini yine aşağı bırakmış olurum.
Aslında uzun zamandır bahsetmek istediğim bu konuyla ilgili sonunda sohbet edebildiğimiz için çok mutluyum. Bu anlamda şu markalar greenwashing yapıyormuş, şu markalar greenwashing yapmıyormuş demek çok zor. Bunu basit bir şekilde söyleyemem. Sadece size bahsettiğim bazı ayırt edici yollarla sizin buna karar vermenizi kolaylaştırabilirim. Greenwashing'i fark etmemiz bazı durumlarda gerçekten çok zor olsa bile en azından bu terimle içli dışlı olmak hepimizin daha bilinçli adımlar atabilmesinin öncüsü diye düşünüyorum. Ben yeşil yıkamayla ilgili öğrenebildiğim, araştırabildiğim birçok bilgiyi sizlerle paylaşmış oldum. Sizler de bu konuyla ilgili farklı bilgilere sahipseniz mutlaka yorumlarda benimle paylaşın. Çünkü greenwashing gerçekten ayırt edilmesi zor gibi görünen bir durum ve aslında ayırt edilemezse gerçekten tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Çevremizdeki markalara karşı bu kadar şüpheci olmadan ekolojik ürünler satın alabilmenin mümkün olduğuna inanıyorum ve bunun gerçekten yeşil yıkama kavramının ne demek olduğunu benimseyebilmekten geçtiğini düşünüyorum. Ben greenwashing ile ilgili araştırmalarıma tabii ki de devam edeceğim ve öğrendiğim yeni şeyler oldukça sizlerle paylaşmaya da devam ediyor olacağım. Şimdilik sohbetimiz burada sona ermiş olsun. Umarım hepimiz greenwashing'in ayrımını yapabilir ve ekolojik, doğaya zarar vermeyen ve hayvanlara zarar vermeyen ürünler kullanabiliriz.